Sorularınıza cevap veriyorum. Bir arkadaşımız sormuş. Hocam tatlı iştahımızı kesecek, kesecek bir ilaç takviye. Çünkü spordan sonra gözüm markette tatlıya gidiyor diyor. Arkadaşlar e, tatlı iş, iştahınızı kesmek için e, herhangi bir ürüne ihtiyacınız yok. Biraz kafada bitiyor olay. Ben yememem lazım dediğiniz zaman bitmiştir olay. Yemeyeceksin. Veya bir tane kahve için e, bırak tatlıyı, hiçbir şey yemek istemezsiniz. Yani bütün iştahınız gider. Veya su için ya da e, en güzel örneği hedefinizi unutmayın. Yani sporu ne için yaptığınızı unutmayın. O zaman tatlı yemeyeceksiniz. Biraz psikolojik yani. Diğer arkadaş saçma sapan bir <laughs> soru sormuş. Hocam memelerin üstünde pötürcükler nedir? Neden kaynaklı? Meme diyor. Göğüs de lan bari. Neden kaynaklı diyor falan filan. Ne söylememi istersin rahatlaman için? Yani insan vücudu her tarafında bir şeyler çıkabilir, olabilir. Ee, bu da geçmiş yıllardan kaynaklanan birkaç bir şey. Muhtemelen yarışma zamanı fazla yüklenmeden dolayı ilaçlardan olmuştur. Yani daha önceden olan bir şey. Anlık şu an için olan bir şey değil. Diğer arkadaş sorusu, yağ yakmak keşke koşu bandında sadece yeterli olsaydı diyor. Evet, keşke koşu bandında yeterli olsaydı ama yine yağ yakmak için de koşu bandına ihtiyacımız var. Bununla birlikte yediklerinize biraz dikkat ederseniz, aç kalın demiyorum. Sadece yediklerinizin tercihlerini doğru yaparsanız, koşu bandıyla desteklerseniz zaten yağ yakımı olacaktır. Yani bir anda da mucizeler beklemeyin. Biraz sabırlı, istikrarlı olun. on senede kazandığınız yağı on beş günde gitmesini beklemeyin. üç ayda gitsin, dört ayda gitsin, altı ayda gitsin ama gidecek. Modumuz neden düşüyor ama salona gidince değişiyor, düzeliyor yani demiş. Modumuz neden düşüyor? Çünkü yani hepimizin bir hayatı var, iş hayatı var, özel hayatı var. Bazen olumsuzluklar oluyor, modumuz düşüyor, boktan bir hale gelebiliyor. Bunları kafaya takıyoruz, stres yapıyoruz. Yani ister istemez de modumuz düşüyor. Ama salona gidince de en azından o salonun e, ortamı, müzik sesi, e, bu biraz daha kafanızı dağıtmanıza sebep oluyor. Bundan dolayı da o anlık e, bu stresten uzaklaşmış oluyorsunuz. E, bundan dolayıdır yani. Bir arkadaşımız sormuş, keşke ürünler birazcık daha ucuz olsaydı. Doğru diyorsun, keşke biraz daha ucuz olsaydı. Biz de e, biz de kullansaydık. Yani sadece size değil, hepimiz için e, pahalı. Ama e, mecbur değilsiniz herhangi bir ürün kullanmaya. Doğru planlama, doğru beslenmeyle zaten sonuç alacaksınız. Eğer yarışmacı değilseniz, yarışmacıysanız mecbur e, o paralar harcanacak arkadaşlar. Hocam neden yemek yeme isteği olmaz? Daha önce yemek yemeye alışkın değilseniz, yani az öğün tüketiyorsanız e, isteğiniz de az olacaktır. Veya metabolizmanız yavaş çalışıyorsa yemek yeme isteğiniz az olacaktır. E, doğru sağlıklı beslenmeye, beslenmeye çalışın. E, düzenli yürüyüşler, spor yapın. Bu sefer yemek yeme isteğiniz olacaktır. Vücut buna ihtiyaç duyduğu için sizin beyninize sinyal veriyor, bana yemek ver diye.
Spora gitmeme isteği olabilir ama o şöyle düşün, ben o kapıdan içeri gireceğim zaman e, o isteğim geri gelecek. Ben kalkayım gideyim en iyisi diyeceksin. Tembelliği bırakacaksınız arkadaşlar. Tembel insandan zaten bir başarı gelmez. Başarı demek de gidip illa bir yarışma falan değil. Yani başarı nedir? İstediğin sonuca ulaşmaktır yani. Bu kilo almak olur, kilo vermek olur, fit bir vücut olur. Ağırlık ant, anti ne o? Ha, bir arkadaşımız sormuş. Ağırlık arttıramıyorum. Nasıl kendimi motive etmeliyim de ağırlık arttırayım? Arkadaşlar ağırlık arttırmak gerçekten e, düzenli, sağlıklı beslenmeyle olur. Bir de çok iyi antrenman çıkaracaksınız. E, sınırlarınızın üzerine çıkmak istiyorsanız bir arkadaşınızdan destek alın. Size e, kaldıramayacağınız kiloda destek sağlasın. O zaman o sınırları zorlayarak biraz daha ağırlıklarınız yukarı kalkacaktır. Genelde e, yüksek ağırlıklara girmeye korkuyoruz, altında kalacağız diye. Bir arkadaşınızdan destek alırsanız en azından bunu da başarmanıza sebep olur. Hocam yemek bozukluğunu halledemiyorum. üç aydır yetmiş kiloda takıldım, kaldım. Kıramıyorum, bıktım. üç aydır aynı şekilde besleniyorsan e, kilon aşağıya inmeyecektir. Yani aynı şekilde beslenip aynı şekilde antrenmanlarda kalori harcıyorsanız e tabii ki aynı kiloda kalırsın. Beslenmenizde biraz daha kalori düşüklüğü yapacaksın. Antrenmanlarda biraz daha verimli. Kardiyonuzu bir beş on dakika daha uzatacaksın. O zaman yetmişten aşağı doğru inersin. Yani bu aslında basit bir şey. Tabii ne kadar ne yediğinizi biliyorsanız. Spora başladım. otuz dakika tempolu yürüyüş ve on dakika cross yapıyorum. Sadece ekstra öneriniz. Amacın ne ki? Bilmiyorum, yazmamışsın. Hani yağ yakımı istiyorsan e, bu yeterli. Sadece beslenmene, yediklerine dikkat et. Zaten sonuç alırsın kardeş. Hocam kırk beş yaşındayım. Bir yıl önce doksan dört kiloydum. Şu an yetmiş altı kiloyum ve artık maraton koşuyorum. Yani buradan da biz size tebrik etmemiz düşüyor. kırk beş yaşınızdasınız. doksan dörtten yetmiş altıya düşmüşsünüz. Sağlıklı bir şekilde artık maraton koşacak seviyeye gelmişsiniz. Yani tebrik ediyoruz. Devamını diliyoruz. Ağırlık antrenmanlarımı yapıyorum ama her gün kardiyo yapmasam olur mu? Eğer kilo vermek istiyorsan kardiyo yapmak zorundasın. Bu kadar basit. Abi senin gibi olmak zor da şu nalet göbeği eritemiyorum. Ya sana ve videolarına bakıyorum, deli oluyorum. Benim gibi olmak istiyorsan net on yılını yemeklerinin yanında taşıyacaksın. Haftada beş altı gün antrenman yapacaksın. Vesaireleri de var. Disiplinli bir şekilde çalışacaksın. O zaman belki olabilirsin. Tabii benim gibi olmak zorunda değilsin yani. E, atletik bir fizik de ortaya çıkartabilirsin. Motivasyon nasıl sağlanır? Arkadaşlar eğer e, gününüz boktan geçiyorsa Yani e, stresli bir iş hayatınız, özel hayatınız varsa o motivasyonu nasıl sağlayıp da ben salona giderim diyorsanız ilk önce spora niçin başladığınızı hatırlayın lütfen. Niçin başladığınızı hatırlayın. Ya ben kilo vermek istiyordum, vermem lazım. Hedeflerinizi hatırlayın. Ondan sonra e, toparlayın kendinizi. Çantanızı alın. Ben gideceğim, o antrenmanı yapacağım. Gerekirse kulağınıza takacaksınız bir tane müzik, yüksek sesli, nasıl bir motivasyon sizi etkiliyorsa. Gideceksiniz, sıkı bir şekilde antrenmanınızı yapacaksınız. Veya sevdiğiniz bir spor ayakkabı, sevdiğiniz bir kıyafet, e, o motivasyonu arttıracak elbise, bunları da giyebilirsiniz. <clears throat> Hocam omuzları en iyi nasıl geliştirebilirim? En iyi geliştirmek verimli, sıkı bir antrenmanla olur arkadaşlar. Yani şimdi omuz antrenmanlarında birçok hareket var. Ben size hangi birini söyleyeyim? Hepsiyle gelişebilirsiniz. Yeterli, e, yani verimli bir antrenman yapıyorsanız gelişim sağlayacaktır. Ama e, onu destek, destekleyecek bir beslenmeniz yoksa olduğunuz yerde sayarsınız arkadaşlar. Sadece ağırlık kaldırmayla gelişilmiyor. Onu beslenmenizle desteklemeniz de lazım. Bu spor doğal olarak yapılır mı diyor, natürel. Arkadaşım bu soruyu hiç sormasaydın daha iyiydi. Yani tabii ki doğal olarak yapılır. Yani yarışmaya giren arkadaşlar bu doğallığın dışına çıkıyor. Onun haricindeki tüm vücutlar zaten doğal. Yani e, doğallıktan, natürelden kastın supplement kullanmaksa bunlar natürelliği bozmuyor. Siz her gün proteininizi, karbonhidratınızı, sağlıklı yağınızı alın. Haftanın beş günü antrenman yapın. Bak, bak bakalım vücut oluyor mu olmuyor mu? Mükemmel olur hem de. Hocam benim arka kol iyi, ön kolu çalışamıyorum. Yani istediğim gibi olmuyor. Ne önerirsiniz? Haftada iki güne çıkarabilirsin ön kol için. Zaten e, göğüs antrenmanın sonuna bir iki tane ekle. Ayrıyetten kol günün varsa kol gününde. E, arkadaşlar bu söylediğim, az önce de söyledim, verimli bir antrenmandan geçer. Etkili bir antrenman yapıyorsan ve beslenmenizle destekliyorsanız bu gelişecektir yani. Yavaş yavaş gelişecek. Bir anda böyle Temel Reis gibi olmazsınız ama. Bir arkadaşınız yazmış, testosteron basalım mı hocam? Sen testosteron gördün mü hayatında güzel kardeşim? Yani ne için basacaksın? Amacın ne? Basınca Herkül mü olacaksın? İstiyorsan bas. Göbek nasıl gidecek hocam? Göbek nasıl gidecek? Besinlerinizde biraz daha düşük kalorili besleneceksiniz. Gün içerisinde aktif olacaksınız. Antrenmanlarınızı sıkı yapacaksınız. Kardiyolarınızı yapacaksınız. Yani yiyip de aç gezenlerden olacaksınız. Onun üstüne kardiyolarla beraber sonuç alacaksınız. Destek istiyorsanız arkadaşlar bas bas bağırıyorum. Uzaktan eğitim paketlerinden alın. Çalışacağınızı bilmiyorsanız destek alın. Ondan sonra zaten bir şeyler öğrendiğiniz zaman kendiniz bile tek başınıza planlamalarınızı yapıyorsunuz. Hocam spor yapmak istiyorum fakat bir türlü motive olamıyorum. O gücü bulamıyorum kendime.
Arkadaşlar hedef koyun kendinize. Hedef, hedef. Yani bunun güçle müçle alakası yok. Ben de spor salonuna giderken söylene söylene gittim. Şu an bu noktadayım yani. Halen de çoğu antrenmanda yani boktan bir antrenman oluyor. Ama önemli olan o istikrarlı, düzenli yapabilmeniz. Hedef koyun. Kararlı olun. Motive olmak, sizi biri gelip motive etmeyecek. Kendiniz yapacaksınız, sağlayacaksınız. Bir başkasına vücut yapmayacaksınız. Ne yaparsanız kendi vücudunuza olacak. Karın bölgesi nasıl olur hocam? Spor salonuna gidiyorum, diyette yapıyorum. Ders olarak skal dersi ve yürüme bandı, eliptik çalışıyorum. Ya bütün bunları yapıyorsan beslenmeniz, diyetinizi tekrar kontrol etmeniz lazım. Muhtemelen yine vücudunuzda su tutacak, yağ oranını düşürmeyecek bazı besinler var. Eğer bir diyetisyenle çalışıyorsanız zaten karın kaslarını göremezsiniz. Bu kadar net söylüyorum. Varsa diyetisyen çıksın karşıma söylesin. Ağırlık çalışıp daha sonra kardiyo yapmayı önerir misiniz? Yoksa önce kardiyo sonra ağırlık mı? Ağırlık yaptıktan sonra kardiyolarınızı yapın. Kardiyo yaptıktan sonra tüm enerjinizi kardiyoya harcayacaksınız. Sonrasında ağırlıkta istediğiniz verimli antrenman olmayacak. Sıkı bir şekilde antrenman yapın, sonrasında çıkın kardiyonuzu yapın. En doğrusu bu. Doğal olarak beslenip antrenman yaparsanız eğer öyle de bir güzel oluyor ki. Evet, doğru demiş arkadaşımız. Doğal olarak beslenip, yani e, temiz beslenip diyor. Antrenmanla beraber güzel oluyor. Kas gelişimi için üç uyku fazı diye bir kural duydum. Fikriniz nedir? Ben gün aşırı spor yapıyorum. İlla kırk sekiz yetmiş saat beklemem lazım. Bu sorunu tam anlamadım ama üç günde bir mi demek istedin? Her gün spor yapıyorsun. İlla kırk sekiz yetmiş iki saat mi beklemeliyim diyorsun. Aynı bölge için diyorsan yani göğüs bölgesini e, bugün çalışıp yarın çalışamazsın. Ya da ertesi gün de çalış. En az üstünden iki gün geçmesi lazım kardeşim. Eğer e, geçmiyorsa o göğüs, çalıştığın göğüs kendisini toparlayamayacaktır. Çalıştığın bölge kendisini toparlayamayacak, gelişim göstermeyecek, daha geri gider. Zaten ben anlamıyorum. Ben göğüs çalıştığım zaman ya da omuz çalıştığım zaman ertesi gün e, yani kendimden geçiyorum. Kendine gelmiyor bile omuz. Nasıl hemen bir daha omuz çalışabiliyorsunuz? Demek ki iyi çalışmıyorsunuz. Reis ben dükkanda kalıyorum, spor yapmak istiyorum, biraz da göbek var. Yani dükkanda mı antrenman yapmak istiyorsun? Bunun için uzaktan eğitim alabilirsin. İmkanlarınıza göre planlamalar hazırlanıyor arkadaşlar. Bir arkadaşımız yazmış, nereden başlamalıyım? Gidiyorsun, çantanı alıyorsun, elbiselerini koyuyorsun, direkt spora gidiyorsun. Ertesi gün beslenme planlamasını hazırlıyorsun. Yani anlık kararınızı verin.
Herkes salonda iğneli, ben onu dedim. Kimse bu sporu doğal olarak hakkıyla yapmıyor. Ben bir senede doğal yapıyorum. Kreatin, vitamin dışı bir şey kullanmadım. Müthiş değişim yakaladım. Arkadaşlara buradan söylerim. Evet arkadaşlar, iğne kullananlara da niye kullanıyorsun diyemezsin. O onların kararı. Ee, yani yarışmaya girmeyenler bile bazen kullanmaya çalışıyor. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış kullanıyorlar o da belli değil. Ama doğal yollarla da natürel olarak iyi bir beslenme, iyi bir beslenme ve e, sıkı antrenmanlarla gelişim sağlarsınız arkadaşlar. Uzaktan eğitim öğrencisiyim Hakkı Hocam. Prof destek almadığınız sürece olmuyor. Canlı şahidi benim demiş. Teşekkür ediyorum kardeşim. Yani e, uzaktan eğitim alan arkadaşlar, değişimlerinizi siz bana gönderin. Ben buradan diğer arkadaşlara gösteririm. Natürel olarak oluyor mu olmuyor mu? Salonunuz nerede? Kendi salonum değil. İstanbul Mecidiyeköy'de e, P T stüdyosunda tüm dersleri veriyorum arkadaşlar. Sadece özel ders. Hocam kahvaltıdan önce mi sonra mı spor demiş. Eğer amacınız yağ yakımıysa kahvaltıdan önce kardiyolarınızı yapabilirsiniz. Eğer kas gelişimi içinse tabii ki bir iki öğün yiyip sonrasında antrenman yapmanız daha sağlıklı olur. Yine peşine kardiyo yapabilirsiniz. Hocam uzaktan eğitim için siz birebir mi ilgileniyorsunuz? Arkadaşlar uzaktan eğitimlerde bizzat ben kendim e, benimle ilgileniyorsunuz. Herhangi başka birisi yok. Tüm planlamalarınızı ben hazırlıyorum. Size ben teslim ediyorum. Gerektiği yerde arayıp konuşabiliyorsunuz. Yani yedi yirmi dört iletişimde olabiliyorsunuz arkadaşlar. Evde şınav ve barfix'le bir ilerleme olur mu? Olur tabii ki, niye olmasın? Yani bir sıfırdan büyüktür. İlla ki ilerleme olacaktır tabii ki. Kilo vermek için aç karınla kardiyo yapabilirsiniz. Öncesinde bir sade kahve için daha etkili olur. Tatlı ihtiyacını kesecek bir ilaç istemiş arkadaşımız. İlaç var, özelden yazarsan yardımcı olurum kardeşim. Yani burada iştah problemi yaşayan arkadaşlar, yani bir beslenme yoluyla problemi çözemiyorsanız bana ulaşın. Ee, bitkisel ürünlerimiz var bunun için. Ee, iştah kontrolünüze destek sağlayacaktır. Hatta şu an kapış kapış gidiyor, elimizde kaldı mı onu da bilmiyorum, bakacağız. M K altı yüz yetmiş yedi kullanabilirsin. Çok etkili bir üründür ama piyasada e, çakma ürünler de var. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Herkes birbirini burada dolandırıyor artık. B C A kullanılmalı mı? Antrenman sonrası kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kaslarınızı toparlaması için. Hocam iyi akşamlar. Sabah aç karnına yapılan karın veya H I I T çalışması sağlıklı buluyor musunuz? Yapabilirsiniz. Hocam evde şınav ve barfix'ten başka ne yapabilirim? Birçok şeyi yapabilirsin Doğukan. Ee, uzaktan eğitim alan öğrencilerimizin birçoğu evde yapıyor ve onların da özel planlamaları var. Hocam üç ayda on yedi kilo verdim fakat şimdi bayağı zorlanıyorum. Var mı bu bir tavsiyen? Şimdi her ay aynı derecede kilo ver-, veremezsiniz. Beslendiğiniz beslenme planlaması sizi bir noktaya kadar getirir. Ondan sonra biraz daha ya kardiyolarınızı arttıracaksınız ya da, e, kalorinizi biraz daha düşürmeniz lazım.
<clears throat> Spor salonunda yarın ilk günüm olacak. Ne yapmalıyım? Full body ile başlayın arkadaşlar. İlk on antrenman full body yapın. Sonrasında yavaş yavaş bölgesele döneceksiniz.